Alo.
Alo.
Buyurun.
Bir aylık bebeğim var. Emzirirken boğazına sıçradı, sırtına vurdum, öksürdü, hıçkırdı.
Tamam hanımefendi, ben hemen ambulansı yönlendirdim.
Nefes alıyor ama ağlamıyor.
Apartmanı.
Tamam, Erenler Mahallesi'nden gönderdim. Kaç aylık bebek?
Bir aylık, bir ay, bir haftalık.
Ha, e, bir haftalık.
Bakıyor, nefes ama ağlamıyor, hiç sesi çıkmıyor.
Bakıyor.
Tamam e, hanımefendi, bu e, ç- çocuk şu anda hiç ağlamıyor dediniz, değil mi?
Ağlamıyor, evet, sesi hiç çıkmıyor. Nefes alıyor, bakıyor, tutuyor elimi ama hiç ağlamıyor.
Tamam, bak sana yardımcı olacağım. Şimdi e, bebeğini bir e, sı- e, yüzüstü bir kolun üzerine yatır, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Heh, böyle e, sırtını ensesine doğru süpürür gibi elinle, tamam mı?
Kolunu yatır baba.
Böyle hani ta- tam vuruyormuş gibi değil ama böyle süpürür gibi hareket yapacaksın.
Tamam. Tamam. Yapıyorum.
Yapabilirsin değil mi?
Yatırıyor, yapıyorum.
Tamam, kolun üzerine aldın değil mi?
Aha, ses.
Yüzüstü çevirdin bebeğini.
Evet. Evet, evet.
Dizinin üzerinde. Tamam, dediğim gibi yapıyorsun değil mi?
Dizimin
Biraz sesi geliyor sanki, açıldı değil mi?
Ağlıyor şu anda, açıldı.
Tamam hanımefendi.
Tamam.
Tamam, biraz e, omzuna yatırabilirsin eğer e, açıldıysa. Nasıl durumu?
Heh. Tamam.
iyi gibi biraz.
Tamam, açıldı açıldı.
Tamam. Tamam, ambulans geliyor. Yine de arkadaşlar baksın, tamam mı?
Tamam.
Tamam, geçmiş olsun.